Yani şu anda hayat-ı içtimaiye, toplum hayatı, sosyal hayat çok felakettir. Allah ehli imanı muhafaza eylesin. Kardeşler, gözlerimize sahip çıkalım. İrademize sahip çıkalım. Yani bu ateşe düşmeyelim. Bu ateşe düşmeyelim. Bu günahlara bakmayalım. Bu günahlara, bu haramlara girmeyelim. Girmeyelim. Bakınız, Üstadımız başka yerde de ifade eder. Ben biraz buralara girmek istiyordum sevgili kardeşler. Üstadımız bir yerde, yani başka yerde de söylüyor. Bugün şu andaki bilhassa bu ortam o zamankine göre konuşuyor. Şimdi sen yani İstiklal Caddesi'ne çıktın mı? Ondan sonra bayram yerine gittin mi? Gittin mi? Ya o da değildir. Yani elmas kalemden çıktın mı? Evinden çıktın mı? Bir anda, bir dakikada yüz günahı işleyebilecek durumdasın. Bir dakikada yüz harama bakabilirsin, değil mi? Bak, bir dakikada yüz harama, açık saçık kadına bakabilirsin. Bakınız, bir dakikada işleyebileceğin o yüz haram günah, günah-ı kebairdir, günahtır yani. O yüz haram, sen onu terk edersen, o sokağa çıktığından, o yani çarşıda dolaştığından, karşılaştığın o haramlere dikkat etmezsen, onlara bakmazsan, onlara bakmazsan bir dakikada yüz ibadet yapmış olursun. Yüz farz ibadeti yapmış olursun. Çünkü her bir haramı terk etmek bir farzdır. Her bir haramı terk etmek bir farzdır. Sen çarşıya, pazara çıktığın zaman o karşılaştığın o haramları işlemediğin takdirde bu defa ne oluyor? Bir dakikada yüz farzı işlemiş oluyorsun. Bak, yüz farzı, yüz farz ibadeti yapmış oluyorsun. Bir farz en az bin sünnete bedel gelir. Ama İbn-i Hacer el-Heytemi'ye göre bir farz binler sünnetten daha çok insana sevap kazandırır. Evet sevgili kardeşler, şu anda sokaklar, çarşılar, pazarlar adeta insanları oluk oku oluk, yani şu andaki şeyler oluyor ya, bu yağışlardan seller oluyor ya, insanları arabalarıyla birlikte sürükleyip bitiriyor ya, adeta çarşılar, pazarlar şu anda o seller gibidir. İnsanları oluk okul oluk cehenneme götürüyorlar.
Ha biz tedbirimizi alıp da bu bir dakikada işleyebileceğimiz yüz günahın günah olduğunu bilip de onları işlememe, işlemezsek, günah olduğunu bilip de günah işlemeyelim niyetiyle bunları terk etmiş olursak, evet sevgili kardeşler, bir dakikada yüz farz işlemiş oluyoruz. Ve yüz farzında artık sevabını düşününüz. Bu hem imanımızı güçlendirir, bu günahlara karşı dayanır bir hale getirir, hem yani ibadet üzerine de bizim ibadet yapmamıza da katkıda bulunur. Çünkü iman kuvvetli oldukça o imanın kuvveti nispetinde o iman sahibi ibadet yapmakta muvaffak olur. İman kuvveti nispetinde o iman sahibi günahlara karşı kendini korur. İman zayıf oldukça da o günahlara karşı kendini koruması zayıflar ve ibadet yapmak hususunda zayıflar, zayıflar ve başarılı olamaz, muvaffakiyetli olamaz. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Onun için evet, bu günahların bu şekilde oluk oluk insanları cehenneme götürdükleri bir ortamda biz sadece o günahları işlememek niyetiyle bunlardan geri dönmek, bunları işlememek adeta bizi oluk oluk cennete götürür. Bu defa da aksinedir. Bu kadar günahı işlemediğimiz takdirde inşallah Rabbim bu günahları terk ettiğimizden bizi cennetine alır, cemaliyle müşerref eder. Onun için sevgili kardeşler, bu asırda, bu zamanda cehenneme gitmek ne kadar kolay ise cennete gitmek de o kadar kolaydır diyebiliriz. Yani sadece o cehennem yolunda gitmemek seni cennete götürür. Sadece o cehennem yolunda gitmemek insanı cennete götürür. Onun için sevgili kardeşler, Cenab-ı Hak sizleri bizleri muhafaza eylesin. Bakınız, hadis-i şerifte Peygamberimiz buyuruyor. Ben ümmetim için kadından daha büyük bir şer arkamda bırakmadım. Ahlaksız, insanları günahlara sürükleyen bozuk kadından daha büyük bir şer ümmetim için arkamda bırakmadım diyor. Şu anda şeytanın en çok kullandığı silah budur. E ne yapacağız? Çarşı, pazar, her, her taraf bunlarla dolu.
Açık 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 biliyorsun zaten böyle tam bakmadan, yani karşısına bak mesela hayal şey olarak, yani önüne bakıyorsun, bir tarafta bir insan karartı görünüyor. Zaten belli. Açık açık ise bir kadındır. Öyleyse başını döndürüp de yani ona bakmanın bir manası yok. O günaha girmenin bir manası yok. Sadece kadın olduğunu fark edinceye kadar ki bakışın sana bir günah getirmez. Ama bunu fark ettikten sonra bakışını devam ettirmen senin aleyhinedir. Gözünü kadınlara bakmak ile, harama bakmak ile dolduran, yarın kıyamette cehennemde o göz cehennem ateşiyle dolur, dolar. Cehennem ateşiyle dolar. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Bir de dediğim gibi imanı zayıflatır. Bazen imanı yani bitirir yani. Çünkü günah kalbe işliyor. Kalbi siyahlandıra siyahlandıra ta nur imanı kalpten çıkarıncaya kadar kalbi katılaştırıyor Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Onun için sevgili kardeşler, bu zamanda en büyük sıkıntımız, imtihanımız budur. Bu imtihanı Rabbim bize kaybettirmesin. Bakınız bu kadınlarla tokalaşma meselesinde bak hadis-i şerifte geçer. Peygamberimiz buyuruyor. Bir erkeğin bir kadına dokunmasından ise ya tokalaşmasından ise teni tenine yabancı bir kadına değmesinden ise diyor, o adamın başı yani divara bir çiviyle çakılması onun o tokalaşmasından onun için daha hayırlıdır. Daha hayırlıdır. Ya bizim tek mesele kadın meselesi de kalmadı. Erkekler de şimdi soyundular. Göbek üstü ile diz kapağı altına kadar, bakınız bu nedir? Haramdır. Lanetullahi, bakınız kadın olsun o avret yerlerini göstermek olsun. Lanetullahi ale naziri vel menzur. Bakana da baktırana da lanet olsun. Kadın kendini kendine baktırıyorsa, adam da seve seve iste ise kadına bakıyorsa veyahut da o yani kısa don giyip de avret yerlerini yani gö- gösteriyorsa, adam da bile bile o avret yerlerine bakıyorsa, ikisine de lanet var. Hadis-i şerif var ya. Çok felaket bir şey ya. Çok felaket bir şey ya. Şu anda öyle bir durum olmuş ki ya <clears throat> ya örf ve adetlerimiz, İslami yani hayatımız sanki şu anda bid'at olmuş. Başka bir şeymiş. Şu andaki yaşanan bu sıkıntılı hayat ise asıl yaşamamız gereken şeymiş gibi yani bir tavır var, bir hal var, bir yol takip ediliyor. Sevgili kardeşler, Cenab-ı Hak hepimizin imanını muhafaza eylesin ya.
Yani gerçekten imtihanımız çok büyük bir imtihan ya. Allah bu imtihanı bize kaybettirmesin ya. Evet sevgili kardeşler, ahiretimizi kaybedersek dünyamızı da kaybedeceğiz. İkisi de bitecektir. Hasire dünya vel ahire. Hem dünyayı hem ahireti ikisini birlikte kaybetmiş olacağız. Ama ahiretimizi kaybetmesek, dünyamızı kaybetsek dahi Allah o dünyamızı ahiret suretinde yine bize verecektir. Ahiretini kazanan dünyasını da kazanır, ahiretini kaybeden dünyasını da kaybeder. Evet sevgili kardeşler, eğer bu dünyada daimi bir yaşama imkanı varsa, bu ehli dünya denilen her türlü nefsani arzu ve zevkleri yaşamaya çalışanlar, yani ölümü öldürebilirlerse, kabir kapısını kapatabilirlerse, genç, genç olarak dünyada yaşamayı yani temin edebilirlerse, böyle bir imkanları varsa ortaya koysunlar. Birlikte bu dünya hayatını cennet hayatı gibi yaşayalım. E madem ki ölüm öldürülmüyor, kabir kapısı kapatılmıyor ve bu, bu ömür, bu hayat, bu gençlik elde tutulmuyor, gençlik gidiyor, hayat gidiyor, bitiyor. Öyleyse tedbirli olmamız gerekmiyor mu? Aklı başında olan bir insan bu hale binaen bir tedbir alması gerekmiyor mu? Sevgili kardeşler, biz ehli iman olarak da, bunu bilenlerimiz olarak da bazen bunu hafife alıyoruz. Ya ne olacak işe yanımızda bir kadın çalışsın, acayip bir hayatla yaşasın yani. Onlar çünkü laf dinliyorlar. Erkek ise istediği gibi yapmıyor. Gelen müşteri, yani müşteriye bir kadının karşılamasıyla bir erkeğin karşılaması bir olmuyor. Beş kuruş menfiat için ebedi bir hayat feda edilmez sevgili kardeşler. Haram bir lezzet için ebedi bir azap tercih edilmez sevgili kardeşler. Cenab-ı Hak hepimizi bu sıkıntılardan muhafaza eylesin. Ehli imanı muhafaza eylesin. Gerçekten bu felaketin yani dehşetinden Rabbim hepimizi, çoluk çocuğumuzu, evlatlarımızı ve bütün ehli imanı ve bütün evlatlarını ve bütün kardeşlerimizi ve bütün ehil ve eyallarını ve hatta bütün beşeriyeti bu sıkıntılardan, bu felaketlerden muhafaza eylesin. Rızasına uygun bir şekilde yaşamayı hepinize, hepimize, bütün ehli imana nasip eylesin. Çoluk çocuğumuzu, ehil ve eyalımızı bu fitnelerden muhafaza eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.